Konuyu çarpıtma.
Ha, başladık işte saçmalamaya.
Saçmalık sensin, bilimsiz. Nesi varmış ya obezitenin? Benim halalarım falan hepsi obez. Küçük halam mahallede gezmek için böyle yapıyor. Kendini deviriyor, bilardo topu gibi dönüyor. Ne var bunda?
Nasıl ya? İşte bu zararlı değil mi?
Ne zararı? Benim halamın sana ne zararı var ya? Ne zararı olabilir benim halam? Benim halam mesela obezite zararlı. Nereden baktığına göre değişir kardeşim. Belki de faydalı. Misal benim halam 138 kilo. Geçenlerde pazardan eve dönerken karşıdan karşıya geçerken arabanın bir tanesi geliyor buna aduf diye bir koyuyor. Araba perte çıkıyor. Halamın elinden poşetler bile düşmemiş. Ya niye o beldeki o yağlar arabanın çarpma şiddetini ne yapıyor? Asorme ediyor, tamam mı? Emiyor onu. Derken halama hiçbir şey olmuyor. Misal kocası var 162 kilo. Bu adamların, bunların ikisinin daha bir kez olsa kışın kombi yaptığını görmedim. Niye? Üşümüyorlar. Nesi zararlı? Yararı da varmış değil mi? He?
Hüseyin Bey yine de eğer kendileri zayıflamayı düşünürlerse benim kliniğime gönül rahatlığıyla başvurabilirler. Bizim kliniğimizde zayıflatamadığımız hiç kimse olmadı şimdiye kadar.